Herkese merhabalar. Bugünkü videoda havadaki bağıl nemi konuşacağız. Hani şu sıcaktan değil nemden bunalıyoruz dediğiniz bağıl nem var ya, işte o nemin ne olduğunu, neden bizi bu kadar etkilediğini ve neden takip etmemiz gerektiğini konuşacağız. Şimdi bağıl nem çok önemli. Neden önemli? Bağıl nem atmosferin belli sıcaklıkta taşıyabileceği bir maksimum nem miktarı var. O sırada o maksimum nem miktarına ne kadar yakın olduğumuzu yüzde olarak bize ifade eden bir rakam bağıl nem dediğimiz değer. Ve evet, bizim için çok önemli çünkü hissedilen sıcaklığı aslında belirten bir şey. Yani o sırada ne kadar hissedeceğimizi bağıl nem sayesinde anlayabiliyoruz. Çünkü havadaki nem miktarı arttıkça biz terleyemiyoruz ve vücut sıcaklığımızı, kendi içimizdeki vücut sıcaklığını ayarlayamıyoruz. Kendi iç sıcaklığımız yükselmeye devam ediyor hızla. Dolayısıyla da bunalmaya başlıyoruz. Çok bunaltıcı bir hava varmış gibi hissediyoruz. Aslında terleyemediğimiz için öyle ve giderek hissettiğimiz sıcaklık yükselmeye başlıyor. Ama biz bu hissedilen sıcaklığı sabit rakamlar olarak hava durumu bültenlerimizde vermiyoruz. Neden? Çünkü herkese göre ve yaptığınız aktiviteye göre değişebilir. Bir insanın yaşına, cinsiyetine, sağlık durumuna, kilosuna göre ve o sırada ne yaptığına göre ve güneşe, sıcağa ne kadar maruz kaldığına göre hissedilen sıcaklık değişir. O yüzden bunu sabit bir rakam olarak vermiyoruz. Fakat sizin bunu kontrol etmenizi, kendinizi buna göre ayarlamanızı bekliyoruz. O yüzden İstanbul, İzmir, Antalya gibi bağıl nemin özellikle yaz döneminde yüksek olduğu illerde tabii biraz daha dikkat etmeniz gerekiyor. Bağıl nemi sürekli takip etmeniz gerekiyor ve eğer de termometreler 30 geçmişse ve bağıl nem %50'nin üzerine çıkmışsa artık 5-6 derece üzerine eklemeye başlayacaktır. Nem etkisi hissedilen sıcaklığı 6-7 derece yükseltecektir. O yüzden tedbirli olmanız lazım. Nedir tedbir? Çok fazla maruz kalmamak aşırı sıcaklara, gölgede kalmak, serin yerde kalmak, belki evinizde kapalı ortamlarda havadaki nemi düşürücü aletler almak. Çünkü düşük nem rahatlatıcı etkiye sahiptir her zaman. Özellikle Ege kasabalarında bunu çok görürüz. Sıcaklık İstanbul'dan daha yüksek olmasına rağmen hissedilen sıcaklık nem düşük olması, bağıl nemin düşük oluşu ve rüzgarın kuvvetli olması sebebiyle çok daha serin hissedilir. Düşürür hissedilen sıcaklığı. O yüzden Bağıl nemi takip etmelisiniz. Termometrelerin gösterdiği rakamları takip etmelisiniz ve rüzgarı da takip etmelisiniz. Kuzeyli rüzgarın bağıl nemi düşürücü etkisi vardır. Çünkü kuzeydeki daha kuru ve daha soğuk havayı üzerimize taşır. Fakat tam tersi güneyli rüzgarın bağıl nemi yükseltici etkisi vardır. Çünkü güneydeki daha sıcak ve daha nemli havayı üzerimize taşımaya devam eder. Bizi bunaltmaya devam eder. O yüzden rüzgar ayrımları da böyle. Ve tabii bir diğer yandan bağıl nemin saçlarımıza da çok ciddi bir etkisi var. Yaz günlerinde bağıl nemin yükselmesi saçınızın daha zor şekil almasını sağlar. Çünkü saç da nem kazanır ve kabarmaya, daha kıvırcıklaşmaya başlar. Bu da tabii saçlarım neden şekil almıyor? Bugün sabah gayet iyiydi, öğleden sonra kabarmaya başladı dediğiniz günlerde işte bağıl nemin yüksek olduğu günler olduğunu size aslında gösterir. Ve tabii bir diğer yandan da nasıl bir aktivite içerisinde bulunduğunuz da önemli. Bağıl nemin yüksek olduğu günler spor aktivitesinden uzak durmak, biraz tempoyu düşürmek, daha yavaş hareket etmek oldukça sağlığınızı koruyucu olacaktır. Söyledik, maruz kalmamak, tempoyu düşürmek ve kendinizi kontrol etmek, güneşe ne kadar dayanıklı olduğunuzu, neme ne kadar dayanıklı olduğunuzu aslında en iyi siz bilirsiniz. Dolayısıyla da planlarınızı ona göre yapmak çok çok önemli. Nemin yüksek olduğu günlerde saçınızın da kabarma eğiliminde olduğunu unutmayın. Neme dair aslında söyleyeceklerimiz şimdilik bunlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Havayı takip etmeye devam edin. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.